Ne Musa YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Car For Sale Simulator'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. En son karavanımıza gelip yatmıştık. Şimdi buradan otobüse binip ofise gidelim bir. Kaç tane arabamız var ofiste bir bakalım. Öncelikle. Geldik ofise. Bizi ofis dedik, ha ofis şurada. Bayağı bir kirletmişler kardeşim ya. Bunları bir çöpe sallayalım. Bayağı bir para kasmamız lazım. Hop. Bayağı güzel puanlar da veriyor. Ondan sonra şunları satışa koymuşken dükkanı bir açalım. Bismillah diyerekten. Hop şunu bir açalım. Dükkanı açtık. İki tane gıcır gıcır. Bak şunları daha alamamışız sünger. Tamam. Onları da şuradan açabiliyoruz. Dur şuradan. Yetenek puanım bir tane var zaten. Şu var. Önce arabamızı temizleyek. Açtık. Niye artık süngerimiz var arabalarımızı? Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim? Merhaba kardeşim. Geçenlerde arabamı ABS taktırdı. Bu arabam tam senin tarzın. İnan bana kaçırmanı istemezsin mi? Fiyat sadece 6000. Bir dakikanı alacağım. 5000. Kusura bakma satamam sana. Sen ne istiyorsun? Bana güven, bu aracı alman gerekiyor. Fiyat sadece 6000. Kusura bakma. 5017 ne ya? Git başkasından al o zaman.
Temizlik güzeldir. Ofiste müşteri var. Ona ona geldi. Hoş geldin. Nasıl yardımcı olabiliriz? 6680 diyor. Kusura bakma. Siz kaç diyorsunuz hanımefendi? Hoş geldiniz efendim. Aa, çok düşük fiyat verdim bacım ya. Yani hiç satmayayım daha iyi o zaman. Böyle ekmek parası kazanıyoruz. Ha, oldu. Başka isteğiniz var mı hanımefendi? Yürü. Oo, hoş geldiniz efendim. Nasıl yardımcı olabilirim? 7218. Yani sana da bakmam lazım. Sen kaç veriyorsun? O zaman sattım gitti. Hayırlı uğurlu olsun bacım. En yüksek sen verdin. Hayırlı uğurlu olsun. İlk arabamızı sattık arkadaşlar. Sana da yani o kadar paraya satamam, kusura bakma. Sıradaki arabayı satacağız şimdi. Ofisteyiz. Ne açık bugün? Aa, 03 3'te. 3'te şey var. Bence bunu 3'te nerede o? Şuradan bakalım. Neredeydi o? Araba pazarı değil. Şurada gözükür. Pazar değil. Açık arttırma. Açık arttırma şurada hemen. O zaman açık arttırmaya gidelim. Ne yapalım biliyor musun? Web sayfası. Peugeot. Satıştan kaldır. Kusura bakmayın. Doğru mu gidiyoruz? Evet. 2.59. Lan başladı ya. İşte başlıyordu. Koş koş koş.
Geldim, yettim. Nereden? Aa, aşağıdan girişi. Neyse şuradan in aşağı. Ah. Yettim. Yaparız ön çamuru. Hop. Bilet aldım. Sonuna yetiştik be. Ya. 6000. Buna bu para verilmez. Yürü. Bu gidiyor ya. Alsak mı? Yok ya. 7500. Ya buna 7000 verilir mi? Gözünü seveyim ya. Şuna ne diyor? 33 şu anki değeri. Biz şu anda alamıyoruz. Güzel bir araç varsa alacağız. Yoksa kaçırdık zaten de. Ama ne yükselttiler be. Diğer araba, o bunu hiç alamıyoruz. Oha. Sağ olun canım, ben almayayım. Servis ileride. Buradan ana yola bağlanalım. Oradan sola sapacağız. Devam. Ah. Gelen vurdu, giden vurdu arabamızı. Yaptırırız şimdi de. Bir inelim. Benzin alalım. Yapacak bir şey yok. Bugün para kazanabilirdik de. Güzel araç çıkmadı ya. Çıksaydı alacaktım. Paramızın yettiği kadar da almadık. Şimdi Muammer Usta ben geldim oğlum. Ya şu bizim bir arabaya bak be, gözünü seveyim ya. Kaça? Allah razı olsun ya. 80 liraya bir tamir et, gözünü seveyim ya.
Yani sen de olmasan var ya. Hasan Usta ne yaptın? Müşteri mi bekliyorsun? Eyvallah. Allah razı olsun Muammer Usta. Seviliyorsun. Gıcır yaptın be. Gıcır Osman bile böyle olmaz. Eyvallah gözüm. Yok. Vurmayın la. Daha yeni yaptırdım. Gözünüzü seveyim. Şöyle. Çok güzel. Şimdi. Neyse. Bugünlük kapatalım ofisi. Akşam oldu. Yarın inşallah bunu satarız. Karavana gidelim mi? Şimdi bir yatalım. Neymiş? 38 TL para kazanmışız. Sonuç 38.000. Zararımız yok. Tamam. Günaydın, günaydın. Ne varmış? Araba pazarı çıkmış şu anda. Şu arabayı bir satabilirsek belki araba pazarına gideriz. Şimdi şu arabayı bir satışa koyalım. Güzel. Şuradan şu aracı satışa koyalım. Abi dökmeyin dedim o kadar. Hep çöp atıyorsunuz. Yazıktır ya. Yanın önüne atılır mı bu çöpler? Gözünüzü seveyim. Tek başımıza çalışıyoruz zaten. Şimdi web sayfasına gidelim. Alış fiyatı 3498. 5000 diyelim. 5000. Satışa koydum.
Açılış yaptık arkadaşlar. Şu dilenciye para vermek sevaptır. Seni işe alacağım yakında. Hayrını gör, bol bol dua et bize. Buyurun efendim. En güzel arabalar burada efendim. Araba Motogaleri'ye hoş geldiniz. Buyurun efendim. A46 MB P3. Güzel plaka. Hoş geldiniz efendim. Buyurun buyurun. Oo, hoş geldiniz efendim. Makul bir fiyat verdik bak şimdi. Buna da yan çizerseniz. Oo, 3914 ne bacım. Bana gelişi zaten. 3000. Oho. Bu kadar karlı ha. Hoş geldiniz efendim. Bari güzel bir şeyler ver ya. Bir dakikanı alacağım diyor. 4827. Bir bekle. Kaç diyorsun? Al. Bak gördün mü? 15'ten açalım. Bir dakika. 15. 15 binden açalım. Temiz araba yazalım. Satışa kaldık. Dükkanımız açık zaten. Bugün sattık sattık satamadık, yapacak bir şey yok. Müşteri gelene kadar biz temizliğe devam edelim. Belki bir yerleri kirlidir. Arabamız temizdir. 10 numara 5 yıldız. Akşam oldu artık, yapacak bir şey yok. Bunu da bir sonraki şeyde. Neyse şu dükkanı bir kapatalım. Eve gidip yatmamız lazım. Yapacak bir şey yok kardeş. Karavanla. Şimdi.
Sonraki gün. Şimdi tamamdır. Ne yaptık? İki araba sattık, bir araba aldık. Bugünlük bu kadar. Oynamasın YouTube kanalından bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.